Evet dostlar. Oğlum, oğlum bir dur bir dur bir dur. Şerefsiz. Bu arada aransları da buraya aldım. Anne baba aransı. Yerlerine bir çift daha çite kuş koydum. Kim onlar? Göstereyim. Bu limoni postayla İstanbulluyu koydum. Bu ikisini koydum işte. Bakalım. Anne baba arans biraz dinlensinler arkadaşlar. Yarın sizlerle beraber Paşa'nın bize hediye etmiş olduğu e, o şekeri kanatlarını açacağız. Bakalım alışmış mı alışmamış mı? Hep beraber göreceğiz. Anne baba arans artık burada. Yavru arans tüye girmeye başlamış. Bangolar ufaktan ufaktan alışmaya başlıyorlar. Arkadaşlar çatıda bir tane kuş var. Kim bilmiyorum. Şurada duruyor, bakıp bak. Bakın belki kaçak olabilir. Probiyotiği hazırladım. Kuşların gelmesini bekledim mi? Şimdi bir baktım böyle dikkatimi çekti. Bu arada İstanbulluyla şeyi çıkardım. Gel. Bakalım. Eğer kaçaksa ona bakıyor. Gel. Ula kaçak. Ula yüzde doksan kaçak gibi görünüyor. Eyvallah. Eyvallah kaçak. Gel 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 gel. Ula mavi hem de. Gel. Hem de çok aç. Gel. Mavi mi dumanlı mı? Gel. Ula kaçaktır arkadaşlar. Gel. Ula sökük gibi görünüyor. Yemin ederim kaçak. E vallahi billahi. Gel. Hmm. Ulan kuşları yemlerken baktım orada öyle kendini pusmuş, dedim bu ne? Vallahi kaçak arkadaşlar. Gel. Ulan yabozlar oraya gitti, onu çekmezlerse iyidir ama. Bakalım gel. Gel. Vallahi kaçak arkadaşlar. Hadi gel lan. Aç ha hayvan ama sökük galiba. Çünkü aşağıya bakıp duruyor. Gel.
Hadi oğlum. Dur bakalım. Bakıp duruyor aşağıya. İnşallah kendini atar. Ama atacak gibi görünüyor. Hadi lan. Hadi lan. Allah geldi. Vallahi geldi. Hem de çok güzel bir kaçak arkadaşlar. Oo, yemin ederim sökük. Vay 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 vay. Of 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 of. Sökük hem de efsane bir mavi. Yemin ederim kaçak hem de kaçağın babası. Bir dakika arkadaşlar. Kuş çok güzel. Gel. Bir dakika. Çok güzel bir mavi. Belli çok dışarıda kalmış. Çok güzel bir mavi bilezik var ayağında. Ama marka değil. Normal yeşil bir bilezik. Bakın şimdi konarız üzerine, merak etmeyin, bizimdir. Hem de çok güzel bir kaçak, ayağımıza kadar geldi. Ulan ben de dedim bu ne ya? Böyle kendini pusmuş çatıdan. Sökük hem de. Çok güzel bir mavi. Çok beğendim. Gel bakalım bir, bir bakayım sana. Gel bir gözüne gözüne. Ya da bir dur. Bir probeti yesin arkadaşlar biraz. Biraz yesin. Oo kuş. Lan bırakın onu, bırak bırak. Erkek. Ayna kuyruk mu? Yok. Ayna kuyruk değil. Çok dışarıda kalmış hayvan, bayağı bir aç. Yoksa inme olasılığı yoktu bu kuş. Çok dışarıda kalmış. Bir saniye yakalayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Gel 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 gel. Şimdi kuşu kaçırmak istemiyorum arkadaşlar. Kuş çok güzel gerçekten. Lan sen nereden geldin? Harbiden nereden geldin lan? Hiç hesapta kitapta yok ya. Hadi bakalım, hadi bakalım. Al al. Geçmiş olsun. Çok güzel bir mavi, gözüne bakacağım da hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Tertemiz bir mavi. Hem de çok şahane ötesi bir şey. Yaşı da var. Nereden baksan iki yaşında falan var. Ayağında çok güzel. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Harbiden hayırlı uğurlu olsun. Yemin ederim hiç hesapta yoktun sen. Sen gerçekten hiç hesapta yoktun. Bir dakika arkadaşlar. Şunu böyle bir düzgün alayım. Göstereyim size de. Arkadaşlar çok dışarıda kalmış. Hayvan baya bir zayıflamış. Bir dakika genç. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çok şahane ötesi bir mavi ha. Gerçekten çok beğendim. Hem de öyle böyle sökük değil bu kuş. Bilmiyorum ayağında normal marka var mı yok mu bakacağım da. Çok beğendim lan. Eski mavilerden ha. Kuş sökük.
Bundan yaklaşık iki saat önce şöyle şak şak sesi geldi o ya bozlardı ama çok zayıflamış arkadaşlar. Göğüs kemiği gözüküyor. Hayvan bayağıdır dışarıda belli. Bayağıdır dışarıda. Sökük olduğundan dolayı belli ki inemedi. Hmm, gerçekten çok güzel bir mavi. Erkek. Hem de mavinin alası, tüylerini şu an şöyle yapıyorum. Resmen ipek tüyü. Kuş çok güzel. Gerçekten beğendim. İşte bu kuşu kimseye vermem. İşte ben bu kuşu beslerim. Bu kuş biraz burada yemek memek yedi mi, karnı doyurdu mu var ya, efsane ötesi bir şey olacak. Şunu bir içeriye atayım. Kapıyı kapatayım. Kuşların yemlemesini yapalım. Çıkın bakalım gençler. Çık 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 çık. Bak yine yumurtlamışlar, görüyor musun? Bizim artık şu folluk sistemini yapmamız lazım ama şimdi bu hayvan da... Neyse şunu bir içeriye atayım. Ben birazdan kanadını bantlar tekrar çıkartırım onu. Çok şahane ötesi bir şey arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir mavi. Çok güzel bir mavi. Basallı, yüksek. Öyle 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 öyle. <coughs> Şunların yemlemesini vereyim. Soğuk günlerinde mecbur. Öyle şey yapıyorum ki herkes yesin ha. Kimse yememezlik yapmasın. Biri yiyip biri bakmasın. Hadi bakalım gençler. Vallahi nasibinizle geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Harbiden hayırlı uğurlu olsun. Çok şahane ötesi bir mavi. Hoşuma gitti. Gerçekten çok hoşuma gitti. Neyse dostlarım. Nasibimizi de aldık. <laughs> Vallahi billahi var ya, hiç hesapta yoktu ya. Ben bölük uçtu, ben bölüğün arasına girdiğini dahi görmemişim. Ama gerçi içeriye falan girdim çıktım. Fazla orayla ilgilenmedim. Demek ki o esnada geldi. Ya da büyük ihtimalle bu ikisini ben kaldırdığımda onlarla da beraber gelmiş olabilir. Bilmiyorum. Yalnız gerçekten çok güzel gelişini de gördünüz. Boşa inmedi. İki tane vurup indi. Beğendim yani kuşu. Harbiden iki tane takla koyarak aşağı indi. Öbür türlü boşa gelmedi yani. Çok hoşuma gitti. Kraldır. Kuş aç kalmış. Yani biraz kendini toparladı mı burada var ya, harbiden burada kan kusturabilir. Ben kuşun gözünden anlarım. Hele ki Mardin'in gözünden anlarım abi. Neyse dostlarım, cansınız ciğersiniz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Yakaladığımız kuş da hayırlı uğurlu olsun inşallah.